Merhaba Anestezi Günlüğü takipçileri. Bugün size sezeryan anestezisinde neye dikkat edilir? Özellikle genel yaptığımızda neye dikkat edilir? Bunu anlatan bir kısa video çekmek istedim. Biz sezeryanların fizyolojik yapılarındaki farklılıklardan dolayı onlara karşı özel anestezi teknikleri, yap-, anestezi teknikleri yapmaya çalışırız. Mümkün olduğu kadar rejyonel anesteziyi daha çok tercih ederiz. Çünkü sezeryanları e, ne kadar aç, e, açlık süresi uzun da olsa tok kabul ederiz. Hem e, fizyolojik olarak mide asitinin çok daha fazla artması, asitik yapılı olması hem de e, mide boşalmasının geç olması bizim onlar için e, tok hasta kabul etmemizi sağlar. E, aynı zamanda daha az ilaçla daha iyi, daha konforlu anestezi vermemiz için biz mümkün olduğu kadar rejyonel anestezi tercih ederiz. Fakat bazı durumlarda genel anestezi uyguladığımız zaman da olur. Bir, e, bu videoda genel anestezide kabaca neye dikkat edilir bunu anlatan bir video olacak bu. E, genel anestezide biz e, ilk beş dakikalık entübasyon ve çocuğun çıkması e, süresince hasta oksijensiz kalmasın diye mutlaka preoksijenasyon yapmayı tercih ediyoruz. E, masaya aldığımızda e, mutlaka öncesinde e, cihazımızı açıp oksijen veriyoruz. Hastayı, sezeryana gelecek olan hastayı masaya aldığımızda sırt üstü yatırdığımızda bir miktar sola sait yapıyoruz. Bu sayede çocuğun e, vena kavalara basması ve hipotansiyon, gebelik hipotansiyonu dediğimiz tansiyonu, hipotansiyonu engellemeye çalışıyoruz. Bir miktar sola kaydırıyoruz. Sonra ekip hazır olduktan sonra, bütün ekip e, boyanıp ameliyathane şartları hazır olduktan sonra e, indüksiyonda narkotik analjezik kullanmadan, plasentayı geçmeyen e, ilaçları kullanaraktan e, entübasyon için koşullar sağlıyoruz. Burada en çok e, eğer tansiyonumuz çok düşük değilse, çok ciddi bir sıkıntı yoksa propofol seviyoruz. Ağrı kesici olarak kullanacaksak kiloya bir miligram geçmeyecek şekilde ketamini seviyoruz. Çünkü bu ilaçlar e, plasentaya geçip çocukta komplikasyona sebep olmuyor. Kas gevşeyici de mümkün olduğu kadar hızlı etkili kas gevşetici kullanıyoruz. Bunların içinde iki seçeneğimiz var. Bir tanesi Distinon kullanabiliriz ya da e, Esmeron'un yüksek dozunu kullanabiliriz. Mümkün olduğu kadar hızlı seri entübasyon yapmayı tercih ediyoruz. Hem kusma ihtimali hem de e, çocuğun en erken sürede çıkması, hızlı entübasyon yapmak bizim için önemli. E, çocuk çıkana kadar e, inhalasyon anesteziklerini çok kullanmayı tercih etmiyoruz ama eğer kullanmak zorundaysak bir makı geçmeyen düşük inhalasyon anestezikleri kullanabiliriz. E, çocuk çıktıktan sonra e, rahim kasılsın ve e, oradaki e, kan e, daha çok kanamasın diye rahmi kasmak amaçlı e, oksitosin dediğimiz ilaçlarımızı kullanıyoruz. En çok kullandığımız ilaçlar içerisinde Simpitan ve Metarjin dediğimiz ilaçlarımız var. Bunlar ticari isimler. E, bu ilaçlarımızın e, mümkün olduğu kadar Simpitan'ı infüzyon yoluyla veriyoruz ve I V direkt push şeklinde yapmıyoruz. Eğer I V push şeklinde illa yapın derlerse de en az yirmi cc'ye sulandıraraktan ve çok yavaş yapmamız lazım. Çünkü bu ilaçlar ciddi hipertansiyona bağlı, hipertansiyon yapabiliyor. Zaten gebeliğe bağlı da bir e, eklampsi, preeklemsi tablosu olma ihtimali yüksek olduğu için bir de bu ilaçların tansiyonu yükseltmesi bizim aynı zamanda ciddi anlamda sıkıntı yaşamamızı sağlıyor.
E, bir miktarda e, metiler dediğimiz e, ilacı eğer tansiyonu yüksekse, bu preeklampsi, eklampsi tablosu varsa kesinlikle yapmıyoruz ve yapacağımız zaman da mümkünse intramüsküler yoldan yapıyoruz. Yani I V yoldan yapmıyoruz. E, burada e, cerrahi kanamaya dikkat ediyoruz çünkü uterus çok e, kanlı bir organ. Eğer kanadığında ani hızlı kan kayıplarına sebep olabiliyor. E, çocuk çıktıktan sonra eğer kas gevşetici Lysthenon kullandıysak, e, kas gevşetme etkisi azaldıktan sonra, geçtikten sonra non-depolarizan kas gevşetici kullanabiliriz. Eğer e, non-depolarizan kullanırsak zaten etki süresi yirmi otuz dakika en az olduğu için e, ekstra bir kas gevşetici ihtiyacımız olmayacaktır. Yine çocuk çıktıktan sonra narkotik ekleyebiliriz. Çünkü çocuk çıkmadan önce yaparsak çocuğun solunumunu baskılayabiliyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar çocuk çıkmadan önce narkotik kullanmıyoruz. Aynı zamanda sedasyon anestezileri kullanmıyoruz, Dormicum gibi. Çocuk çıktıktan sonra anneye e, narkotik yapabiliriz. E, gazımızı düşük oranda açabiliriz. Ve e, uyandırırken de yine e, kusma ihtimaline karşı mide koruyucu veya mide asitini azaltıcı ilaçlarla e, ağrı kesicimizi ekleyip uyandırabiliriz. Burada önemli olan sahneyi yönetmek, çocuğu çıktık, çıkana kadarki bölümde hem anneye hem çocuğa anesteziyi verirken e, onlara dikkat etmek, hem de e, çocuk çıktıktan sonraki dönemde anestezinin devamlılığını sağlamak için dikkatli olmak, dikkatli olmak gerekiyor.